K H K'lı komiser yardımcısı Mustafa Kabakçıoğlu yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmide Gümüşhane cezaevindeki karantina hücresinde hayatını kaybetti. Yani bu fotoğrafta gördüğünüz yer bir karantina hücresi. O gördüğünüz çorba filan bir çöp kutusunun üzerinde. kırk dört yaşındaki ihraç polisin öldüğü gün çekilen olay yeri fotoğraflarına, cezaevi doktoruna yazdığı son dilekçesine ve dört yıldır tuttuğu günlüklere ulaşmış gazeteci Sevinç Özarslan. İlla ki görmüşsünüzdür. Görmeyenler de bu sayede haberdar oluyorlardır. Haberiniz olsun. Türkiye'nin cezaevlerinin birisinde bir insan bu şekilde tek başına ve üstelik ölmeden önce yazdığı son dilekçeyle öleceğini hissettiği, cezaevi doktoruna hitaben yazdığı, saygılarımla arz ederim sayın hocam diye hitap ettiği, artık kolumu hissedemiyorum, artık yazı yazarken kolum uyuşuyor, belimden aşağısını kontrol edemiyorum diye dilekçesinde belirttiği bu insan öldü. Bir ülkede adaletin durumunu bu fotoğraf tek başına gösterir, göstermeye yeter. Kimse yok muya bağış yaptığı için bir insan tutuklanıyor. İşte hayırsever Anadolu insanı falan, daha o gün alkışlanan, desteklenen, özellikle teşvik edilen, yardım yapılması, destek olunması, o yardım kampanyasına katılılması için devletin en tepesindeki şahıs tarafından desteklenen yardım kuruluşuna, İnsani Yardım Derneği'ne bağış yaptığı için insanlar tutuklanıyorlar. Ve bu cinayetin faili olanlar o cezaevindeki doktor, o cezaevinin savcısı, o cezaevinin müdürü, o şehrin başsavcısı, bu adamı tutuklayan hakim, dilekçelerine cevap vermeyen yetkililer, Adalet Bakanı, koronadan dolayı katiller, tecavüzcüler, mafya liderleri serbest bırakılırken, serbest bırakılması için mecliste oylama yapıldığında bu insanları kapsam dışı bırakan maskeli leşler, onların tamamı bu insanın katilidir, bu cinayete ortaktır. İnşallah bir gün Türkiye'ye adalet döner de hepsinden teker teker hesap sorulur. Ve bu insan gibi hakkı elinden alınan, yaşam hakkı elinden alınan, özgürlüğü elinden alınan herkesin hesabı sorulur. Daha yakın zamanda okullar açıldı biliyorsunuz. Yani bugün günlerden de Perşembe. Dört gündür okula gidiyor. yedi milyona yakın öğrenci. Sonra bir de şov yapıldı biliyorsunuz. Hafta sonu tatilini aileleriyle birlikte geçiren falan diye hatırlıyor musunuz? E B A minibüsü götürdüler. Tarlada çalışan çocuklara oradan eğitim verdiler. Milli Eğitim Bakanımız. Bu fotoğrafta gördüğünüz dalgıçlar suda boğulmuş on üç yaşındaki bir kızın cesedini arıyorlar sevgili izleyenler. Mevsimlik tarım işçisi olarak ailesiyle Urfa'dan Eskişehir'e gelen on üç yaşındaki Gamze Kakız, Sakarya Nehri kıyısında ayağını yıkadığı sırada dengesini kaybederek suya düştü. Bir saatlik bir aramanın sonucunda Gamze'nin cansız bedenine ulaşıldı. on üç yaşında bir kız çocuğu. Hafta içi bir gün. Okul nerede? Sadece son dört gün içerisinde altı aylık bir bebek, on üç yaşında bir kız çocuğu hayatını kaybetti. Bebek yanarak, kız çocuğu boğularak. Yaşları dört ile on altı arasında değişen sekiz çocuk da kaldıkları çadırlarda ısınmaya çalışırken karbonmonoksit gazından zehirlendi ama çok şükür Ölmediler. Çocukların hayatını, çocukların hayallerini, çocukların umutlarını, çocukların maruz kaldıklarını terazinin bir kefesine koymak zorundayız. Haberimiz olsa da olmasa da, bilsek de bilmesek de, yakınımızda ya da uzağımızda bunu yaşayan çocuklar var. Bunlara maruz kalan çocuklar var. Aileler var, anneler, babalar var. Bilmem ne sondaj gemisinin Karadeniz'de bulduğu bilmem ne kadar gazı haber alıp millet gaza gelecek. Hey yavrum hey diyecekler. Süperiz, mükemmeliz diyecekler. Ama bir çadırda ısınmak için yaktıkları ateşin dumanından zehirlenen çocuklardan hiç kimse bahsetmeyecek. Fotoğrafta gördüğünüz kişi, inanın ben kim olduğunu bilmiyordum. Kendisi Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'ymuş. Sosyal medya devlerinin Türkiye'de temsilci bulundurmasını zorunlu kılan yasa hakkında konuşmuş. Önümüzde aşamalı bir süreç var. Biz ne gerekiyorsa yapacağız. Farklı beklentilere girmek çok yanlış. Neden böyle yapıyorlar anlamıyorum. Bu neden böyle yapıyorlar anlamıyorum cümlesini Facebook, Twitter, Instagram için falan kullanıyor. YouTube için falan kullanıyor. Neden böyle yapıyorlar anlamıyorum. E burası da bir kurallar devleti. Size soracağım. Siz Twitter olsanız Türkiye'de temsilci bulundurur musunuz? Facebook olsanız, YouTube olsanız, Instagram olsanız ya da işte Spotify olsanız falan. Kendinizi bu kurallar ülkesinin içine atar mısınız? Bakan Bey'in ifadesiyle söyleyelim. Neye güvenebilirsiniz? Neler yaşadığımı biliyorum yani. Şurada Happy Top'u işte yüz yirmi bin civarında abonesi olan bir kanaldan yayın yapıyorum. Facebook'ta da yüz elli bine yakın takipçim var. Oradan da bu yayının özetini yayınlıyorum her gün. Yani gelen küfrün, şunun, bunun haddi hesabı yok. Beni emniyete şikayet edenler, İçişleri Bakanlığı'na şikayet edenler, oraya buraya şikayet edenler falan. Ama buna rağmen mesela o kadar şikayet geliyor ki Facebook'tan, YouTube'dan da. Yani neredeyse on on beş gündür bütün videolarım kısıtlanıyor Facebook'ta mesela. Şikayetler, şikayetler, şikayetler. O kadar şikayet gidince o videoyu da bir insan inceliyor. Türkçe bir video olduğu için Türkçe konuşan bir insan inceliyor. O Türkçe konuşan insan da eğer A K P'li birisi ise geçmiş olsun. Kurtaramıyorsunuz bir daha videoyu. Tiyatro meselesi, Kürtçe tiyatro. Metnine, orijinal metnine sadık kalarak yapılmış bir çeviri. Üstelik bu oyun Türkçe olarak, Türkçe haliyle devlet tiyatrolarında sahnelenmiş bir oyun, Türkçe haliyle. Biri geldi, oyunun yönetmeni kim dedi? Benim, buyurun hayırdır dedim. Emniyetten arkadaşlar gelmiş dediler. Biz bu oyunu üç senedir oynuyoruz. Orijinal metne sadık kalarak çevirdik. Bugüne kadar bir şey görmediniz, şimdi mi gördünüz diye doğal olarak soruyor. Yönetmeni diyor ki biz defalarca oynadık. Batman'da, Mardin'de, Diyarbakır'da, Siirt'te falan filan oynadık diyor yani. Orada da geldiler, metni verdik, incelediler, izlediler, hiçbir şey yok. Peki bugün ne oldu? Bugün ne olduğunu söyleyeyim. Sorun tiyatronun metninde de değil. Sorun tiyatronun Kürtçe olmasında da değil. Kürtlerden bana oy gelir mi? Gelmez. Salla o zaman, yıkın geçin. Kürtlerden oy almamız lazım. O zaman bir açılım yapalım. İşlerine gelse o tiyatro oyununu en önde izleyip gülünecek yerde herkesten çok gülerler, ağlanacak yerde herkesten çok ağlarlar.
Gece en çok ormanda siyahtır. Kaybettiğini bulmak zordur ormanda. Bulduğunda bıraktığın gibi bulmak da öyle. Gece en çok ormanda karanlıktır. Yine öyle bir geceydi. Fakat bu sefer onlarca meşaleden yayılan ışık karanlığı dağıtıyordu. Ve ormanın sessizliğini yürüyen insanların adımları bozuyordu. Ardından insanların seslenmeleri duyuluyordu avaz avaz. Hasan! Hasan! Belli ki kalabalık kayıp Hasan'ı arıyordu. Hasan! Ses ver Hasan! Hasan'ı arayanlar gittikçe ümitlerini kaybediyorlardı. Ama yine de aramaya devam ediyorlardı. Tıpkı ormanın başka bir köşesinde, başka kaybını arayanlar gibi. Onlar da ellerinde meşaleler, kayıplarını bulmanın umuduyla yalvarıyorlardı. Kimisi gökyüzüne doğru aradığının seslerini işitebilme olasılığını bilemeden bağırıyordu. Fatma! Fatma! Fatma da Hasan gibi çağrıyı cevapsız bırakıyordu. Ses seda yoktu kalabalığın aradıklarından. Ne Hasan'dan ne de Fatma'dan. Duyabiliyorlar mıydı hala? Hayattalar mıydı yoksa? Yoksa o ihtimalin akıllara gelmesini dahi istemiyorlardı. Aileler perişan, sevenleri darmadağındılar. Fatma'nın babasının aramaktan ayakları şişmiş, gözyaşlarıyla geçtikleri yerleri sulamıştı adeta. Kızım Fatma, ses ver kızım. Diğer tarafta Hasan'ın anneciğinin kalbi bir kuş gibi titriyordu. Oğlunu bulmadan evine dönmemeye yeminliydi. Hasan'ım, oğlum, bulacağız seni oğlum, meraklanma. Bu orman nice annenin evladını ararken kök salmasına şahitti. Nice baba kurumuş bir ağacın yapraklarının rüzgarda savrulması gibi yaşlanmış, yıllarını aramakla geçirmişti. Bu orman birçok kişinin cesedini saklamıştı. Katillere, zalimlere kucağını açmıştı. Ondan adı Kara Orman'dı. Hasan'ı arayanlar bir ağacın dibinde bir hareket gördüler. Alelacele gittiler oraya. Tüm vücuduyla ağaca bağlanmış, başına da çöp poşeti geçirilmişti. Hasan diye bağırdı içlerinden biri. Ağaçtaki hareket ediyordu. Hemen poşeti yırtıp içinde Hasan olup olmadığından emin olmak istediler. Açtılar. Bir kadındı bu. Belli ki işkence görmüştü. Zar zor gözünü açabiliyor, konuşabiliyordu. Şişmiş dudaklarını kıpırdatmak istedi. Kan boşaldı sadece ağzından. Kalabalık uzunca baktı kadına. İncelediler, baktılar sadece.
Hasan olmadığını anladıklarında ellerinde meşalelerle tekrar koyuldular yola. Hasan! Hasan! Ağaca bağlı kadın gidenlerin arkasından baktı anlamaya çalışarak. Sonra seslenmek istedi ama ne gücü vardı ne de kelimeleri kontrol edebilecek takati. Kadın kaldı orada. Diğer tarafta Fatma'yı arayanlardan biri koşa koşa geldi kalabalığa. Buldum dedi. Kalabalık koşar adımlarla haberi getireni takip etti. Bir ağacın yanına geldiklerinde yukarıyı gösterdi adam. Hepsi kafasını yukarı kaldırdığında dalda sallanan biri vardı. Hemen el birliğiyle sallananı indirdiler aşağı. Fatma'nın annesi ağlıyordu. Kuzum, ne yaptılar sana kuzum? Aşağı indirdikleri boylu boyunca kefen gibi bir kumaşa sarılıp bağlanmıştı. İpleri çözüp kumaşı sıyırdılar. Bu Fatma değildi. Yüz hatları seçilemeyecek kadar işkence gördüğü belli olan bir erkekti bu. Ölmüştü. Belki de yaşıyordu. Kalabalık bununla ilgilenmedi pek. Onu orada öylece bırakıp aramaya koyuldular. Fatma! Fatma! Biraz sonra iki meşaleli grup ormanın ortasında karşılaştılar. Birbirlerine baktılar. Gruplar kendi arasında fısıldaşmaya başladı. Fatma'yı arayanlar, Hasan'ı arayanları süzerek, kimi arıyorlar ki? Hasan'ın akrabaları filan bunlar. Anarşikmiş bu Hasan. E öyledir tabii. Kötü biri olmasaydı kim ormana kaçırsın Hasan'ı? Hak etmiştir kesin. Hasan'ı arayanlar da kendi aralarında fısıldaşıp diğerlerine göz ucuyla bakarak Fatma'yı arayanlarmış bunlar. Fatma? He, şu fahişe olan mı? Evet evet. Hem fahişeymiş hem de muhbir. Ee, böylelerinin sonu kara ormandır elbet. Ders olsun bunlara. Biraz daha baktılar birbirlerine. Sonra bir grubun diğeri sağa, diğer grubun lideri sola doğru yürümeye başladı. Arkasındakiler de onlara uydular. Herkes kendi acısının peşinde. Ellerinde meşaleler, ağızlarında kendi aradıklarının isimleriyle Hasan! Fatma! Aradılar, durdular kayıplarını.